Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Bugün 23 Ağustos 2025 akşam saatleri ve bugün ve yarın Ukrayna'da bayram, milli bayram olarak kutlanıyor. 23 Ağustos günü Ukrayna'da bayram günü, pardon bayrak günü olarak kutlanıyor. Yarın 24 Ağustos ise Ukrayna'nın bağımsızlık yıldönümü olarak kutlanacak. Bugün ayrı bir milli bayram, yarın ayrı bir milli bayram. Peki bu 23 Ağustos tarihinde ne olmuştu? 23 Ağustos 1991 tarihinde, bu arada bilenler bilir, 1991 yılının Ağustos ayında Moskova'da başarısız bir darbe girişimi olmuştu. Gorbaçov'un Sovyetler Birliği'nde yumuşama politikalarından rahatsızlık duyan sertlik yanlısı bir kesim, üst düzey KGB yöneticileri, bazı üst düzey askeri elit, bunların olduğu bir grup bir darbe girişiminde bulunmuştu. Fakat darbe girişimi başarısız olmuştu. Bu olaydan sonra artık Gorbaçov büsbütün ipleri, dizginleri kaybetti. Bu sefer artık Sovyetler Birliği'nin bu yapının bir an önce çözülmesini, yıkılmasını isteyenler hem Rusya siyasetine hem de diğer bu eski Sovyet ülkelerinde kendi ülkelerinin siyasetine egemen olmaya başladılar. Yani artık ondan sonra Sovyetlerin çözülüşü çorap söküğü gibi geldi. Ve işte bu Ağustos 1991'deki Moskova'daki darbe girişiminin başarısız olmasından 2 gün sonra, yani 19-21 Ağustos tarihlerindeydi. Ondan 2 gün sonra Ukrayna parlamentosuna bugün bizim bildiğimiz sarı mavi renkli Ukrayna bayrağı geldi ve bu bayrak orada bulunan bazı Rus kilisesinden ayrılmış olan bazı milliyetçi Ukraynalı rahipler tarafından da takdis edildi ve ileriki yıllarda bu gün bayrak günü olarak kutlanmaya başladı. Ben de bu vesileyle Ukraynalı dostlarımızın bayrak gününü kutluyorum. З Днем Державного Прапора України. Değerli izleyenler, şimdi savaş hem sahada hem de diplomasi cephesinde çok büyük bir hızla devam ediyor. Olaylar arka arkaya gelişiyor. Biliyorsunuz Washington, Alaska'da Trump'la Putin arasındaki görüşmeden hemen sonra Avrupalı liderler Washington'a gittiler. Zelenski ile beraber Washington'a gittiler. Trump'la görüşme yaptılar. Burada aslında yani biraz Trump'ı ikna etmeleri bekleniyordu ve Alaska'daki zirve aslında böyle biraz daha Trump'ın tavır değiştirdiği, yani Trump'ın epey Putin'e göz kırptığı bir zirve olarak yorumlanmıştı. Bunun yerine ve ayrıca Ukrayna Cumhurbaşkanı'nı da Trump'la böyle birebir bırakmamak için biliyorsunuz Avrupalı liderler, yani Rusya'ya karşı sert politikayı savunan ülkelerin liderleri ve Avrupa Birliği liderleri Washington'a gitti. Fakat buradan çok sonucu değiştirecek yani radikal bir sonuç çıkmadı. Ve bütün bunların sonucunda ortaya şöyle bir şey çıktı.
Ukrayna'nın NATO üyesi olma ihtimalinin artık son derece düşük olduğunu hemen herkes kabullenmiş durumda. Yani Trump zaten Ukrayna NATO üyeliği konusunu unutabilir diyordu. Ve şu anda Avrupalı liderlere de baktığımız zaman pek çoğu da şimdi hani biraz bu çizgiye gelmeye başlamış durumda. O nedenle artık bu konu, yani Ukrayna'nın NATO üyeliği söylemi yavaş yavaş gündemden düşüyor. Onun yerine peki Ukrayna NATO'ya girmeyecek ama Ukrayna bundan sonra Rusya'nın saldırısına uğrarsa nasıl durdurulacak? Bunun tartışmaları yürütülüyor. Ve bu çerçevede teklif edilen konulardan bir tanesi şu. Tamam, Ukrayna NATO üyesi olmasın fakat NATO'nun 5. maddesine esas alan bir güvenlik garantisi verilsin Ukrayna'ya. Yani 5. madde nedir? Kolektif güvenliği içeriyor. Yani Rusya Ukrayna'ya saldıracağı zaman saldıracak olursa karşısında bütün Batı dünyasını bulacağını bilsin şeklinde bir formül düşünülüyor. Fakat Rusya lideri ben bunu da kabul etmem diyor. Rusya hatta Çin Halk Cumhuriyeti'ni garantör ülkelerden biri olarak teklif etti. Ukrayna buna karşı çıktı. Hayır dedi. Çin bu savaşın başlangıcından beri Ukrayna'nın yararına hiçbir şey yapmadı dedi. Diğer taraftan Amerikan başkanı da şunu söyledi. Biz Ukrayna'ya asker göndermeyiz dedi. Yani şimdi bu verilecek olan güvenlik garantisi de nasıl bir güvenlik garantisi o pek belli değil. Çünkü Amerika asker göndermeyecek fakat onun dışında başka yükümlülükler üstlenecek. Sonra Polonya'nın yine Ukrayna'ya asker göndermeye soğuk baktığı biliniyor. Romanya'nın Ukrayna'ya asker göndermeye soğuk baktığı biliniyor. Fakat Romanya asker göndermek yerine havaalanlarını NATO uçaklarının kullanımına açacağını söyledi. Yani o şekilde bir güvenlik garantisi verebilirim dedi. Bu arada tabii bizi yakından ilgilendiren bir gelişme, Zelenski dün akşam yaptığı basın toplantısında dün öğleden sonra daha doğrusu yaptığı basın toplantısında Türkiye'nin de güvenlik garantörlüğü konusunda teklifte bulunduğunu söyledi. Neymiş bu? Yani Türkiye'nin bulunduğu teklif deniz güvenliği. Yani Karadeniz'in güvenliği konusunda Türkiye, biz bu konuda tecrübe sahibiz ve bu konuda biz güvenlik garantörlüğünü üstlenebiliriz diyor. Yani karaya karacı askerler Ukrayna topraklarına gönderilmesi belki şu anda söz konusu değil fakat deniz güvenliğini yapabiliriz diyor. Şimdi şunu tabii göz önünde bulundurmak gerekiyor. Rusya'da daha önceden böyle garantör ülkeler konusu tartışılırken Türkiye gibi bazı ülkelerin, yani Rusya ile sorunu olmayan, önemli bir sorun yaşamayan ülkelerin Ukrayna'ya asker göndermesine daha sıcak bakıyordu. Aynı zamanda eski Sovyet ülkelerinden askerlerin de barış gücü olarak gönderilebileceğini savunuyordu Rusya yönetimi. Fakat tabii şimdi şu var.
Bir, bu nasıl olacak? Yani batılı ülkeler Ukrayna'daki askeri varlıklarını mümkün olduğunca fazla tutmaya çalışacaklar. Yani Ukrayna'yı Rusya'ya karşı mümkün olduğunca bir tampon bölge olarak tutmaya çalışacaklar. Rusya ise bir anlaşma imzalansa bile Ukrayna'nın diğer kısımlarını işgal edemese bile Ukrayna'nın işgal edemediği bölgeleri kendi nüfuzu altına bir şekilde kendi etkisi altına alma yolunun arayışı içerisinde. Yani öyle bir barış anlaşması olsun ki ben Ukrayna'nın geri kalan kısmına da bir şekilde etki edebileyim diyor. Bunu daha sonraki programlarda daha ayrıntılı olarak konuşacağız sizinle. Diğer taraftan Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski bugün Bayrak Günü dolayısıyla bir konuşma yaptı ve şunu söyledi. Ukrayna asla Ruslara bir karış toprak vermeyecektir dedi ve işgal altında yaşayan topraklarda bulunan Ukraynalıların Ukrayna bayrağına hasret olduklarını ifade etti. Fakat şunu söylemek gerekiyor değerli izleyenler, şimdi bir taraftan Ukrayna yönetimi Rusya'nın işgali altındaki toprakları Rus toprağı olarak tanımaya niyetli değil. Zaten Ukrayna'da hiçbir siyasetçi günümüzün bugünün Ukrayna'sında böyle bir adımı atmaz. Çünkü bu siyasi olarak intihar anlamına gelir. Fakat daha önceki programlarda da konuştuğumuz üzere Ukrayna yönetiminin şu anki resmi söylemi nedir? Mevcut ateş hattının müzakerelere başlangıç için bir zemin olarak kabul edilmesi. Bu da şu demek oluyor. Ukrayna'nın şu anda zaten Ukraynalı yetkililer de bunu çeşitli zamanlarda dolaylı ifadelerle de dile getiriyorlar. İşgal altındaki toprakların Kırım'da dahil olmak üzere şu anda askeri yoldan geri alınması durumu söz konusu değil. Yani tıpkı 2004-2022 döneminde olduğu gibi, yani Kırım'ın işgalini takip eden yıllarda olduğu gibi Ukrayna yönetimi işgal altındaki topraklar konusunu uzun vadeye yayma politikasına savunmaya başladı. Bunda tabii ki Ukrayna'nın şu anda asker sıkıntısıyla karşılaşmasının da önemli bir etkisi var. Bu arada tabii değerli izleyenler şunu söylemek gerekiyor. Önemli bir anket yayımlandı. Dün Ukrayna'nın önde gelen araştırma kuruluşlarından İlya Kuçeriv Vakfı tarafından Fond İmini İlya Kuçeriv'a diye bakın gayet de Batı yanlısı çizgide eskiden beri ve Ukrayna milliyetçisi çizgide ve Rusya karşıtı çizgide olan kişilerin başında olduğu bir araştırma kuruluşu, bir kamuoyu araştırma kuruluşu bu vakıf. Ve bunların yaptığı kamuoyu araştırmasına göre Ukraynalıların yarıdan fazlası, Ukraynalıların %55'i savaşın bir an önce her ne pahasına olursa olsun sona ermesi gerektiğini savunuyor. Anket sonuçlarına göre Ukraynalıların %30'u buna karşı çıkıyormuş. Yani taviz vermeyelim diyor. Fakat %55'i artık ne pahasına olursa olsun savaş sona ersin diyor. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Daha önceden de aslında sokakta böyle hani sıradan insanlarla falan konuştuğunuz zaman, pek çok kişiyle böyle oturup sohbet ettiğiniz zaman Özellikle 2023 yılından sonra 2024 yılından itibaren birebir sohbetlerde pek çok kişinin artık bir şekilde bu savaş sona ersin demeye başladığını görüyordunuz. Yani bu iyidir kötüdür demiyorum. Fakat yani mevcut durumu bir şekilde kanıksama durumu. Bu yani pek çok insanın psikolojisinde olan bir durum. Dolayısıyla toplumun en az hani %55'inin bu durumu kabullendiğini bu anket şirketi de yayımlıyor. Ve tabii şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bir, şu anda sıkı yönetim şartları var. Yani herkes burada görüşünü belki çok açık belirtemeyebilir. Dolayısıyla gerçek rakam daha da fazla olabilir. Ayrıca şunu da göz önünde bulundurabiliriz ki bu tarz anketlerin şimdi yayımlanmaya başlaması belki biraz da kamuoyunu belki duruma hazırlama amacı da taşıyor olabilir. Fakat sahadaki gelişmelere bu arada bakacak olursak sonra bunu daha ayrıntılı şekilde konuşacağız. Fakat Ruslar Donetsk ilinin Siversk tarafında, yani Donbas'ın Siversk kısmında son zamanlarda ilerlemeye başladılar. Pokrovsk tarafındaki Rus atağı ise hani Pokrovsk düştü düşecek falan deniyordu. Orada Pokrovsk ile Kramatorsk'u birbirine bağlayan karayolunda Dobropilye'yi Ruslar bir ara ele geçirmişti. Fakat orada Rusların o ileri taarruzu Ukrayna kuvvetleri tarafından kesildi ve oradaki Rus kuvvetleri bir kuşatmaya alındı. Ve bunu sadece Ukrayna basınındaki askeri haritalar değil, Rusların Telegram kanallarındaki haritalarda aslında bu durumu doğruluyor. Dolayısıyla Pokrovsk tarafında şu anda Rus ilerleyişi nispeten durdu. Fakat Ruslar saldırıları bütün hızıyla devam ettiriyor ve Ukraynalı yetkililer de şunu söylüyor, askeri yetkililer, Rusların bu saldırı hızı en az Ekim ayına kadar devam eder. Yani tabii hava şartlarının falan soğuyacağı, değişeceği zamanlara kadar, en azından Ekim başlarına kadar bu temponun devam edeceğini söylüyorlar. Evet, ben savaşı çeşitli boyutlarıyla önümüzdeki programlarda da size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.